Uzun bir aradan sonra hepinize selamlar arkadaşlar. Sizlerden gelen soru üzerine çekeceğim bir video olacak. Tabii bu seslendirme arkadaşlar, senkron olmayabilir. Sorumuz şu yöndeydi. Takım arkadaşı bayıldığında self-aid şeklinde, yani kişisel şok cihazı var oyunda biliyorsunuz. Böyle kendini kaldırma. Onun gibi bir sistem geliştireceğiz. Nasıl yapacağız biz bunu? Bir buton atayacağız. Tabii bunu arayüz editörüyle şu an ayarlıyoruz. Kafaya göre takılacağız. Şimdi dediğim gibi sesler senkronize olmayabilir. Buradaki ayarlarımızı, görselimizi seçebiliyorduk. Hatırlarsanız rengini ayarlayabiliyorduk. Ben tabii doygunluğu orada seçmedim ama sadece göstermek adına bu şekilde ilerledim. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bu ismini yazalım arkadaşlar. Revive dedim ben. Tekrar canlandırma, hayata dönme anlamı taşır. Yourself, kendi. Yani kendini hayata döndür gibi bir anlamı var. İngilizce yazdım ki diğer dillerde çevirirken aslına bakarsanız siz de bunu yapın. Gerekirse translate kullanın. İngilizce karakterler daima daha uygun çevirecektir diğer dillere. Çünkü oyunun zaten kendi ana yapısı o şekilde. Şimdi tuşumuzu, butonumuzu yerleştirdikten sonra buradan gerekli ayarları yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte metin boyutunu küçük yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Üzerindeymiş gibi görünür. Zaten oyuncu onu tabletten oynayanları falan düşünsenize kocaman görünecektir zaten hali hazırda. Tabii şimdi aklıma böyle yarım saat boyunca ne saçmalayacağım ya da bir hikaye falan mı anlatayım <laughs> onu da bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, yazı rengimizi de az önce seçtik zaten hali hazırda. Ve burada kontrollerin varsayılan ayarı göster şeklinde default geliyor. Onu kapattım ki biz çünkü bu kaldırma butonu oyuncu yere serildikten sonra zaten şu aşamada görsel programlamaya geçiyoruz. Etkinliğimiz ne demiştik? Herhangi bir oyuncu yere serilir. Ben onu ararken nasılsınız diye size de sorayım arkadaşlar. Tabi hala bulamazken bakın izlerken ben de rahatsız oluyorum mesela. Ulan bul artık falan diyorsunuzdur büyük ihtimal. Etkinliğimizi koyduk. Şimdi eyleme ihtiyacımız var. Eylemimiz ne olacak arkadaşlar? Hemen burada İlyas bulursa eğer Buffy. Buffy değil mi? İlyas demek yoktu. Yani KVK <laughs> kendi kendimi patlatıyorum değil mi? Eylemimizi şimdi bulacağız arkadaşlar. Buradan biz butona basan oyuncu tabii ben ne yapmaya çalışmışım bilmiyorum ama oyun cihazı etkinliğini arıyorum orada. Ne yaptığımı anlayamasam da tabii o an kafamda bir sonraki senaryo canlandığı için kafa oraya gidiyor arkadaşlar. Ne diyor? Ha pardon, ilk önce evet şeyi yap. Tamam, kendime hak verdim şimdi. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Butonun görünürlüğünü bir açalım ilk etapta. Default olarak açık gelinmişti ama biz kapattık. Neden kapattık? Çünkü bayıldığı anda buton çıksın dedik. Ve burada etkinliği tetikleyen oyuncu da yere serilen oyuncu olarak işaretledik. Sadece yere serilen oyuncunun ekranında Atadığımız buton gözüksün dedik şimdi. Sonraki eylemimiz ne olacak arkadaşlar? Zaten sırasıyla anlatarak gideceğim ben. Biz burada butonu seçtik. Herhangi, çünkü buton ataması yapacağız. Onu bir manası olması gerekiyor butonun. Biz de dedik ki şimdi oyun cihazını koyacağım. Çünkü bunu mevcut görsel programlama tarafında oyuncuyu toparla diye bir ibare görmedim. Belki ben atlamış olabilirim. Varsa da oyuncu karakterleri içerisinde olmalı. Ama göremedim arkadaşlar. Şimdi ben buradan kesinlikle cihazı tetikleyen oyuncular yapın arkadaşlar. Sebebi ne? O an rakipte de olsa ya da herhangi bir oyuncuda, yani tüm oyuncular yaparsanız yok yere diğer takımın da butona basmasına gerek kalmadan oyuncusu ayağa kalkacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Sadece butona dokunan oyuncu için istiyoruz biz bunu. Bunlara tabi değişken atayarak sınır da koyabiliriz. Mesela 3 hak gibisinden. Benim oylama sistemini hatırlarsanız eğer değişken yönetimi mesela ne zamanki sıfıra eşitlendi artık buton görünürlüğü tamamen kapansın şeklinde de yapabilirsiniz. Yani bu self-aid'i 3 kez canlanma hakkı, kendini kaldırma hakkı da verebiliriz arkadaşlar. Zamanlayıcı koydum ve zamanlayıcıyı da değişkene attım. Sebebi ne biliyor musunuz? Biz yalandan butona bastığı itibaren 8 saniye saysın. Daha sonra da ayağa kalsın. Çünkü hemen bastan da kalsın istemediğimiz için aslında. Zamanlayıcıyı değişkende tutma sebebim birazdan, çünkü ekranda o mevcut çalıştırdığım zamanlayıcıyı oyun cihazında normalde direkt atadığınızda gösteriyor ama biz onu istemiyoruz. Yani burada dinamik yapıda arkadaşlar. Yani var olmayan bir şeyi anlık olarak çıkarttığınızda değişkende toplarsınız o verileri. Ben şu an değişkenimde oyuncu öldükten sonra çalışacak zamanlamayı değişkende tuttum ve bunu göster demek için de birazdan çünkü saati göstereceğim. Şimdi test aşamasına bir geçelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi öncelikle yapmış olduğumuz, tabi durdurdum ama ben envanter vermedik. Bomba vereceğim şimdi kendime ki patlatıp patlatıp test aşamasında kullanmak için arkadaşlar. Düşman öldürdüğünde de aynı şekilde ne yapıyorduk? Dizilimi gez, tüm dizilim element diyorduk. Zaten bunu artık öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. İlk videolarımda zaten görsel programlamalarda ben uzatarak yapıyordum ama artık işin kolayını hep beraber öğrendik diyelim, değil mi? Artık daha pratik yapıyoruz ve daha profesyonel görüntüler alıyoruz, öyle söyleyelim. Şimdi 8 tane bomba vereceğim arkadaşlar. Yani bunu vermesek de olur tabii, çünkü dediğim gibi, ama siz tur başında silah verecekseniz bunu yapın ve canlanma döngüsü varsa, ki zaten benim videoları izlerseniz canlanma döngüsünde de sürekli öğemizi vermek lazım. Çünkü bu tur başlangıcında bir kez tetikler ama ölüm döngüsü verdiğimizde sürekli envanterini canlandığında alacaktır. Şimdi kendimi patlatacağım.
Tabii bir kuru kuru bir buton olacak arkadaşlar. Bakın kendimi patlatıyorum. Butonum ekranıma geldi ve ben kendimi kurtarmak için bastım aslında. Bakın hiçbir ibare yok. Ben bastım mı basmadım mı unutuyorum vesaire. O yüzden de bakın ayağa kalktım, 8 saniye saydı, ayağa kalktım ama ben buna belirteç istiyorum. Bir zamanlayıcı, bir gösterge ki zaten soru soran arkadaş Adem Bey gösterge de istemiş ama ona çok gerek var mıydı? Bana kalırsa mesela o oyun cihazı olarak bir zamanlayıcı koyar. O şekilde de ilerleyebilirdik ama yüzdelik dilim olarak istediği için ben halihazırda onu da yaptım. İşi uzatmış gibi olduk bu arada arkadaşlar. Şimdi şey diyeceksiniz ya Buffy abi, Wow Editor abi, artık ne diyorsanız hatırlamıyorum. Bunları etkileşim cihazını aç kapa yaparak yapamaz mıyız? Yapamıyoruz arkadaşlar. Onu da test ettim ben. Olmuyor. Yani oyun cihazını tetikleyen diye bir şey yok. Ama görsel programlamada yaptığımızda tetikleme unsuru alsa bile tüm oyuncular da gözükecek. O tuş o yüzden de işe yaramıyor zaten. Şimdi ben burada ne yapmaya çalışıyorum? Az önceki zamanlayıcımı göster dedim. Neden altına koydum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü etkinliğimizin içine koyarsam, mesela ben butona dokunan oyuncunun hemen altına koyarsam bu sefer hangi zamanlayıcı çalışacağını bilemez. Yani ben zamanlayıcı değişkeni, yani kronolojik bir sıra var. Önce zamanlayıcı çalışacak, sonra değişkende tutup o zamanlayıcıyı ekranda göstermem gerekecek arkadaşlar. O yüzden de sırası çok önemli. İlk önce çalıştıracaksınız, sonra gösteri yapacaksınız. Her zaman buradaki zamanlayıcıyı kullanacaksınız eğer. Bakın benim tıpkı normal saatler gibi şu an zaman değişkende tuttuğum zamanlama çalışıyor bakarsanız arkadaşlar. Bakın artık oyuncu kalkacağı süreyi biliyor. Yani 8 saniye diyor, bastım zaten, tamam basmışım diyor. Ama şöyle bir sorun var. Oyuncu her butona bastığında sürekli 8 saniye 8 saniye onu tetiklemeye başlayacak. Ben bunun önüne nasıl geçerim arkadaşlar? Butonun etkileşimini, tabi burada yapmayacağım sanırım onu. Bir izleyerek devam edelim. Zaten üzerine keşke sesli çekebilseydim aslında. Anlık olarak açıklardım bunları ama şimdi neyi aradığımı hatırlayamıyorum. Bir etkinlik arıyorsam büyük ihtimal butona dokunur etkinliğini arayacağım herhalde tekrardan. Öyle bir şey mi yapacağım acaba? Bence öyle bir şey yapmayacağım. Bir bakalım ne yapıyor bir İlyas. Bulsun artık. Değil mi? Siz de sıkılıyorsunuz böyle izlerken falan. Aslında buraları da kesmeyi düşünmüyorum. Çünkü kesince ulan kesin bir yerde bir hata yaptı. Sonra da düzeltti onu bizden habersiz. <laughs> Ulan niye öyle bir şey yapayım arkadaşlar? <laughs> Öyle bir şey yapsam zaten bunu bedavaya oğlum hiçbir yerde bulamazsınız. Ha, şeyi arıyorum.
Etkinliğim herhangi bir oyuncu eylemi gerçekleştirir. Sebebi ne arkadaşlar biliyor musunuz? Ayağa kalktığında ben o canlandırma butonunun kaybolmasını istiyorum. Şimdi bunda oyuncu kendini kaldırdığında ya da baygın arkadaşı kaldırdığında ilk önce çömelir vaziyette olur. Yani bizim aslında oradaki tek amacımız oyuncu çömeldiğinde bizim artık varsayılan olarak atadığımız buton ekrandan kaybolsun. Yani onu yapmam için. Şimdi az önce gördüğünüz üzere ben ayağa kalktığımda bile geri alıp izleyebilirsiniz. Tuşum ekrandaydı. Şimdi ben onu yaptım. Ne zaman ki ayağa kaldırdım kendimi. Bakın tuşa bastım. 8 saniye sayıyor. Onu sonradan 5'e çekeceğim zaten bu arada yüzdelik dilimde göstermek adına. Kalktım, butonum gitti, gördünüz mü? Bunu yapmanız gerekiyor. Tabi bu sefer az önceki dediğim bir hata gerçekleşecek. Ne? Oyuncu sürekli butona basacak. Zamanlama habire geri geri gidecek. Bakın 8 saniye diyor. 6, 5, 4. Ben burada mı? Ha bakın bir daha bastım butona, tekrar 8'e. Bir daha bastım, tekrar 8'e. O döngü orada kalmaya devam edecek. Biz bunu istemiyoruz. Zarar olur mu? Olmaz. Yani bu oyun için olmaz ama farklı etkinlik yaparsanız mesela zamanlayıcı dolduğunda öğe ver derseniz sürekli tetikler öğe verir. Tetikler öğe verir arkadaşlar. O da hoş bir görüntü olmaz. İşimizi güzelce yapalım, öyle değil mi? Şimdi ben bunu ne yapacağım? Bir sefer bastıktan sonra artık etkileşimini kaybetsin. Yani zaten oyuncumuz bir kez bassın buna. Ben bunu söyledim burada. Şimdi eylem arıyorum. Aslında geçmişim üzerinden ama hala arıyorum. Bul artık. Heh. Bunu nereye atacağız arkadaşlar? Buraya atıyoruz. Neden? Zaten bastığında diğer unsurları çalıştıracak. Etkileşime bir daha girmesin. Zaten en alta atarsak da çalışır ama biz en üstte atalım. Bu önemlidir. Bir kez basıp basmaması. Şimdi ben de her altta tutup tutup şey yapmışım. Test almışım ama olsun. Yani böyle siz de ilerlerken bir sonraki aşamayı düşünün. Ha bak bak, oyun kurarken aklıma gelmiyor mesela bu tuşa adam iki kere basarsa deyip geliyor aklıma. Öyle mekanik geliştiriyorum. Sizler de öyle yapıyorsunuzdur büyük ihtimal. Şimdi bir sefer bastım, bakın tetikleme çalışmıyor. Onu da göstermişim zaten butona dokunarak. Şimdi bir tane daha attım. Ne gereği varken bilmiyorum ama zaman kaybı. İzlenme kasıyorum değil mi? <laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Şimdi basıyorum basıyorum. Bakın tetikleme gelmedi. Zamanlayıcım niye gelmedi lan benim? Ha, bug'a girmiş olabilir. Küçük bir bug olmuş olabilir. Şimdi burada bizim daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buraya gelelim. Çömelmiş vaziyetteyken artık ne olsun bir de? Bizim onu yanlış alıp oraya koymuşum. Ha doğru.
Orada neyini doğru yaptım ben arkadaşlar? Hatırlayamadım ama muhtemelen etkileşimini tekrar ver. Niye biliyor musunuz? Adam tekrar yere düştüğünde etkileşimi bu sefer az önceki elde adam baygınken etkileşimini yok et dedik ya. Oyun o veriyi tutar ama bir daha bassanız da ha az önce onu göstermiştim pardon. Zamanlayıcı çıkmamın sebebi butonun etkileşimliği yoktu. O yüzden arkadaşlar. Şimdi kalktım, kendimi bir daha patlatacağım. Bu sefer etkileşimi gelecek tekrardan. Yani az önce zamanlayıcının saymama sebebi bakın gene geldi, gördünüz mü? Yani onu ayağa kalktıktan sonra bir nevi sıfırlama gibi düşünebilirsiniz. Ayağa kalktıktan sonra da tekrardan etkileşimini verin. Yani aslında orada sıfırlama döngüsünü, yani bir önceki hiç yaşanmamış haline geri döndürüyoruz. Yani tuşa hiç basmamışken ilk defa bayılmış gibi haline geri döndürüyoruz. Etkileşimini veriyoruz. İşte basıncaki eylemleri veriyoruz, zamanlayıcıyı çalıştırıyoruz gibi gibi düşünebilirsiniz onu. Şimdi burada neyi arıyoruz bir bakalım. Bakıyoruz ama bulamıyoruz, öyle değil mi? Yine güzel konuşuyorum ama değil mi arkadaşlar? Tabii ki güzel konuşuyorum. Neyse hala bulamazken bul artık. Buralar aslında kırpabilirmişim ya. Şimdi bir şeyleri karıştırıyorum. Keşke normalde dediğim gibi üzerine seslendirmeden ziyade anlık reaksiyon olarak anlatıcı bir şekilde devam etseydim daha iyi olurdu. Belki de bu sizin aklınıza daha çok yatıyordur, bilemem ama bakalım arkadaşlar. Burada şunu yapmak istiyorum sanırım. Aynen. Görsel bastıktan sonraki şekli şemali değişsin istemişim ben. Şimdi bakalım ne şekli şemalini vermişiz. Tabii ki tik işaretini arıyorum orada. Bulamıyorum. Altlarda bir yerdeydi çünkü. Ya da anlık olarak o an şeyi arıyordum. Hangisini yapsam daha uygun olur diye mi acaba? Ben niye öyle bir şey yapmışım ki? Oyuncu tekrar ayağa kalktığında zaten kendi görseli o şekilde. Niye sıfırlama gereği hissetmişim? Tik. Ha ben tik koydum zannettim. Büyük ihtimal tik yok arkadaşlar. Ben diğer denememde galiba tik koymuştum. O an dalmışım büyük ihtimal. Tik var zannedip ben eski haline geri döndürmek istemişim gereksiz yere. Yani görselini belirle, sıradan görselini yine aynı görsel yapmışım garip bir şekilde. Ha burada düzelteceğim. Tamam, tiki burada arıyorum arkadaşlar. Yani sen bastın manasına gelen bir şey. Tamam ben de kafayı yedim. Yani tek de çekmeye çalıştım arkadaşlar. O yüzden edittir, şudur budur o toplara hiç girmek istemedim. Buldun artık, tıkla ona. Ha. Ne olacak? Bir daha testimi alacağım acaba? Korkutucu şeyler geliyor. Evet.
Yani bu serüvenler de çok uzun olmuş ya. Siz izlerken sıkılmıyorsunuzdur belki ama çünkü sıfırdan öğrendiğinizi varsayıyorum ki zaten artık bayağı şey öğrendiniz ya. Yani bu beni mutlu ediyor. Bakın bastığım anda tik oldu. Zamanlayıcım çalıştı ve ikinci kez basamıyorum artık. Bayağı şekillenmeye başladı oyunumuz, değil mi? Yani bu self aid'imiz ayağımıza kalktı. Ekranımızdaki tüm şeyler gitti. Bir daha patlatacağım kendimi ki patlatmadım. Ama patlatsaydım da o tik tekrardan dönecekti. Niye? Biz çömelme vaziyetini aldıktan sonra eski haline al dedik. Çünkü önceden hangisi kaldıysa en son onu devam eder. Biz o yüzden bir sıfırlama gibi düşün bunları. Şimdi buradan yine bir etkinlik aramışım kendime. Kafam karışmış, bir şeyler yapmışım orada. Ne yapmışım? İlerleme barını mı atacağım? Aynen. İlerleme barında da arkadaşlar bunu varsayılan hep 50'de olur. Uygun bir yere koyarsınız. Ben onu daha böyle küçücük falan yapmayı düşünüyordum ama sonra dedim kim uğraşacak lan dedim. Kocaman yaptım. Küçücük yaparsanız daha güzel tatlı görünebilir yani. Ya da ekranın en üstüne böyle ya da yatay dikey olarak da bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İlla ki şey yapmanız gerekmiyor. Kocaman üstü sınırlamak gerekmiyor. Bunun rengini de böyle ilerleme barının rengini de değiştirebiliyorsunuz. Ben yeşili tercih ettim. Ve ilerleme seviyesini default olarak 50 veriyordu. Onu sıfıra çektim. 50 yazdığınızda direkt çekmez arkadaşlar. Bir sefer artıya ya da eksiye basın ki oyun onu buton olarak algılıyor. Bastığınız andan itibaren bir enter tuşu gibi algılıyor. Öyle düşünün. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Değil mi? İlerleyiş barını. Bunu neyle ölçeceğiz şimdi? Geliyoruz. Öyle koyunca olmuyor çünkü. Bunu da aynı şekilde görünürlüğünü diğer sağlık, can basma diyelim artık. Onun gibi yapacağız. Uygun yerlere tıpkı o buton görünümünün altına üstüne koyduk ya. Burada da aynı şekilde yapacağız. Ana etkinliğimiz neydi? Oyuncunun bayılmasıydı. Ve bayıldıktan sonra biz yine ilerleyiş barını aktif hale getireceğiz. Yine ayıldıktan sonra, yani çömelme vaziyetini, ayılma diyeceğim artık ona. Çünkü ayıldı, oyuncu ayılır diye bir şey yok arkadaşlar. Ayağa kalkar diye bir şey yok. Canlanır var, o olmuyor. Şimdi oyuncu çömeldiğinden itibaren biz tekrardan onu ne yapıyoruz? Görünürlüğünü yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Ki oyuncunun ekranında boşu boşuna durmasın. Aslında ne demiştik? Kalktan da zaten çömelme vaziyetini alıyordu. Direkt ayağa kalkmıyordu. Çömeliyordu önce. Bu bilgi çok önemli arkadaşlar. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Şimdi burada başka ilerleme çubuğunun seviyesini ölçmeye çalışacağız. Onu nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde oyun verilerinde sürekli bir tetikleme yaparak ilerler o çubuk. Yani bir alanı vurursunuz, bir öldürme hedefi olur, düşmanı vurduğunda. Yani anlık reaksiyon, o anki vurduğun anda kaçsa, mesela 25'te kaldıysa 26'yı sayar. Yani artarak gitme diye bir şey yok. Keşke öyle bir şey olsa.
O yüzden ilerleme barının anlık olarak, yani kontrol gerçekleştir var ya if cihazlarında arkadaşlar. Onlar gibi çalışıyor mantığı. Yani bir şekilde bunun durumunu, son durumunu kontrol edecek bir mekanik lazım bizim ilerleyiş barı için. Yani atılan her bir kurşun, verilen her bir hasar, bunlar mesela bir tetikleme unsurudur. Girilen her bir alan, öldürülen her bir unsur gibi düşünebilirsiniz. Zamanlama da aynı şekilde tamamlanan her bir zaman kontrol gerçekleştirmeye yarar. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Bakın. Önce neden olduğunu göstereceğim size. Ben burada mevcut değeri tabii hesapla, oradan zamanlayıcı için geçen süreyi al diyeceğim. Ama onu dediğimde o anki geçen süreyi alıyor arkadaşlar. Biz bunu istemiyoruz. Yani geriye 2-3 diye saymıyor. Mesela en son kontrol gerçekleştirdiğinde, yani oyuncu butona dokunduğunda aslında ne oluyor? 1 bile olmuyor. O yüzden 0 gösterir ya da ilk birini gösterir. Bir bakalım. Bunu zamanlayıcı dediğimiz şey arkadaşlar tam sayı değildir. Yani devamında aslında bakarsanız noktalama nokta işareti var ve tam sayı değeri vermiyor bu. Ne diyor? Float diye geçiyor bunlar aslında ama biz tam sayıya yuvarlamamız için değişkende tuttuğumuz zamanı yuvarlayacağız önce ve çarpı 20 dedim oraya. Sebebini de birazdan söyleyeceğim. Biz öldürme hedefini 5 tutacağız şimdi. Geçen zamanlamayı. Yani 5 ile çarptığında 100 oluyor değil mi? O yüzdelik birim ya hani arkadaşlar. O yüzden. Hani bir ara öldürme sayaç yapmıştım. Onun gibi düşünün. Bir şekilde 100'e tamamlamak zorundayız orayı. Ben 5 saniye, 10 saniye olsaydı kaçla çarpacaktık arkadaşlar? 20 değil de 10 yapacaktık. Öyle düşünün. 8 böyle o salak saçma bir sayı olduğu için ben o şekilde yaptım. Bakın şimdi kendimi patlatacağım. Butona bastığım anda bir sefer tetikleyecek ilerleme barını. Bakın aslında şu an ilerleme barını tetikledi. Ama ben butona bastığımda zamanlayıcıyı çalıştırdığım için o da zamanlayıcının değerini alacağı için arkadaşlar 0 çarpı 20 oldu. Yani anlık her an kontrol etmesi lazım. Onu da ben iç içe gömülmüş zamanlamayla yapacağım şimdi. Ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Yani oradaki birim göstergelerin hepsini anlık olarak kontrol etmemiz lazım. Kendi değişince değişen bir şey değil maalesef. Keşke öyle olsaydı. Direkt zamanlayıcıya bağlar. Şu anki mevcut yaptığım sistemde de çalışır olurdu. Ama maalesef oyunun sistematiği buna yetmiyor arkadaşlar. Yetiyor belki ama adamlar bize öyle bir payda vermiyor. Öyle söyleyelim size. Şimdi burada uzun uzun düşünüyorum. Ne yapacağımı, neye bağlayacağım falan düşünüyorum. En son dedim ki zamanlayıcı. Hani bir tetikleme unsuru aldım arkadaşlar. Oyuncunun konumu vesaire. Ya bunu yeter ki bu zamanlayıcıda göstereceğimiz şeyler, ilerleme barında göstereceğimiz şeyler bir şekilde tetikleyici unsurları bulmamız lazım.
Çok affedersiniz arkadaşlar, birazcık böyle sigaradan ötürü ciğerim soldu herhalde. Ben dedim ki bu zamanlayıcı altında sürekli bir 5 yani 0.5 saniyelik aralıklarla kontrol edecek o az önce yaptığımız matematiği. Ve bunu sürekli 20'ye tamamlayana kadar, pardon 10'a tamamlayana kadar 5 saniyeydi ya arkadaşlar bizim. Şimdi anlayacaksınız. Kontrol edecek, içine atıyorum. Bakın bunun altına değil, hep bir mavinin bu butona dokunan oyuncunun ilerleme çubuğunun mevcut değerini hesapla diyor ya. Bunu ne zaman yapıyor? Hemen bakın. Şimdi bir tık artacak arkadaşlar. Yani kontrolü bir sefer gerçekleştirecek 0.5 saniye sonra. Bunu tekerrür ettireceğiz. Doğruysa döngüye al muhabbeti burada işe yaramaz. Çünkü koşulumuz yok arkadaşlar. Öyleyse değilse de. Bakın bir sefer bastım. 0.5 saniye sonra ilerleyiş barım yine ne oldu? Bakın bir sefer kontrol etti. Orada kaldı. Ben bunu döngü haline getirmem lazım. Yani oyunda geçen süreyi alıyor sürekli ama arka planda bunu RAM'inde tutuyor aslında. Ama bunu göstergede kontrol edecek bir mekanik yok. Onu da biz zamanlayıcıyla kontrol etsin, ekrana yazdırsın muhabbeti yapıyoruz aslında şu an. Şimdi ben ne dedim? Butona dokunan oyuncu saatini bilmem ne ıvırını zıvırını ama ana başlığımız neydi? Butona dokunandı. Ben altına sürekli dokunursa bu arada arkadaşlar o gene artar ama oyuncu niye ilerleyiş barını elinde dokuna dokuna arttırsın değil mi? Çok saçmadır. Şimdi ben burada deneme yanılma yapıyorum. Acaba bunlardan biri işime yarar mı diye. Sonra baktım ki olmayacak. Mecburen zamanlayıcılara kaldık dedim. Ve klonunu aldım. Kopya almışım yanlışlıkla ilk önce. Şimdi klonunu alacağım onun. Bir altına, bir altına arkadaşlar. Bakın. Tabii eylemi unuttuğum için onu tekrardan silip bunu da silmem lazım. Bakın ana 0.5 saniye var ya, tümünü altına gömeceğiz şimdi. İzleyin. Bu noktada çok dikkat edin. Bak mavinin hemen altına. Altta oluşan mavinin hemen altına. Bu çok önemli. Dışına koyarsanız o ilerleme barı yine ilerlemez arkadaşlar. Şimdi klonunu al yapıştır. Kaç tane olacak onu kafanıza göre ayarlarsınız. Yani toplam 5 saniye boyunca bu tekrarlayacak. Mesela 10 tane koymanız lazım ki 5 saniye, yani 0.5'lerden hesaplayarak gittik ya biz. Bunlardan 10 tane koyacağız. Hep bir altına koyuyorum. Bakın mavi var ya aşağıda hesaplama muhabbeti. 20 ile çarptığımız. Onun bir altına koyuyoruz. Mavinin altına koyuyoruz zamanlayıcıyı. Ne kadar çok konuştum değil mi burada? Neyse izleyerek görün arkadaşlar.
Burada muhtemelen eksik koydum bu arada. Çünkü 10 tane saymadan koydum. Herhalde 10 olmuştur diye kafama göre takıldım biraz da arkadaşlar. Ama ne demiştik? Bunları yapmak zorundaydık demiştik. Çünkü kontrolcülere ihtiyacımız vardı. Bastım. Bakın ilerlemeye ben hiçbir şeye basmadan devam ediyor. Ama yeterli sayıda koymadığım için yine bir yerde durdu. Yani o son 5 saniyeyi de yaptı. Kontrolünü gerçekleştirdi. O bahsettiğimiz ana saatin değişkende tuttuğumuz zamanlayıcının değerini alıp 20 ile çarptı. Ona göre çünkü yüzdeliğini ayarlamıştık zaten. Muhtemelen 4 saniyeden yani 8.'yi koydum. 9 ve 10'u koyacağım şimdi. Evet. Burada ne yapmaya çalışıyorum? Ha, size göstermeye çalışmışım herhalde uzaktan. Biraz çaprazlama gibi gidiyor ama iç içe gömdüğümüz için ki gömmek zorundaydık demiştik zaten. Yani bu adımları dikkatlice yaparsanız oyunlarda, yani bunun temel prensibini, çalışma önceliği vesaire bunları öğrenirseniz arkadaşlar zaten şey yapın. Sürekli yeni fikir edin. Ben bunu oyunda nasıl izah edebilirim? Onu düşünürseniz zaten siz de kompleks düşünmeye başlarsınız. Yani bu benim kendimin geliştirdiği bir mekanik değil. Böyle deneme yanılma. Daha iyi neler yapabilirim? Mesela dediğim gibi tik olsa ne olur, olmasa ne olur? Oyuncu iki kere bassa ne olur, basma. Hani bunu ben önceden planlayıp yaptığım bir şey değil. Oyunu yaparken böyle aklınıza gelip ulan deyip böyle aklınıza soru işareti, bunu da çözmem lazım demeniz lazım. Hani bayağı oyuncular oyunda manipülatif davranmasın ya da toksiklik yapmasın. Mesela sürekli iki kere üç kere basmasın falan filan gibi. Bunları yapmak zorundayız demiştik arkadaşlar. Şimdi bu noktada nereye geliyoruz? Eksiklerimizi gene tamamlayacağız. Herhalde son birkaç tane daha kaldı. Hadi gel artık. Videonun da sonuna... Lan iyi konuştum değil mi arkadaşlar? Bu noktaya kadar izlediyseniz arkadaşlar zaten teşekkür ederim size. Vallahi siz öğrenmeye aç, ponçik çocuklarsınız, adamlarsınız, yaşlılarsınız aynı zamanda. Ben de yaşlıyım, orta yaşlı. Genç mi artık? 31 oldum arkadaşlar. 31 yaşındayım. Çok da yaşlı sayılmam. Orta yaşlıyım. Orta yaşlı da değilim. Aslında genç gösteriyorum. Önder bilir beni. Şimdi bunu da böyle aldıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine ilerleme barının değerini tekrar sıfırlamamız lazım. Çünkü diğer oyunda bu ne dedik? Ayağa çömelme vaziyeti. Yani aslında ayağa kalktıktan sonraki eylemler bir sıfırlama işlemi gibi düşündük hep, değil mi? Şimdi aynı muhabbet. Bu ilerleyiş barı 100 olduğunda bayılıp ayılsam bile yüzde kalacak. Biz ama her döngüde yüzdelik barı çalışsın istediğimiz için. Bakın şimdi testimi de başarıyla geçtikten sonra Basıyorum. 5 saniyem sayıyor. 4 dedi, 3 dedi, 2 dedi. Bakın 100 oldu. Artık hem ilerleme barım da doğru çalışıyor. Bakın tekrardan artık ilerleme barım normalde 100 oldu ama sıfırladık biz ayağa kalktıktan sonra. Bakın tekrardan sıfırdan süre saydıkça yeşillenmeye başlamış oldu arkadaşlar. Değil mi? Umarım anlatıcı olmuştur. İyi bir şekilde anlattığıma da üzerinde seslendirme de olsa güzelce kendimi ifade ettiğime inanıyorum. Sizin de yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. İlla ki bu olmak zorunda değil. Ali'nin nicki için özür dilerim bu arada. Çok aptal bir nick koydu. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.